Selamlar, yine benimle hazırlanıyorsunuz. Eyelinerımı elime aldım. Sadece bir tane çizgi çiziyorum. Siyah bir göz kalemiyle bunun üstünü normal eyeliner yapıyormuşum gibi çiziyorum. Ama biraz dağınık çizeceğim. Göz kalemimi olduğu yerde dağıtıyorum. Göz içime de siyah kalem geçiyorum. Bugün yapacağım makyajın da bir sıralaması yok. O yüzden ilk önce highlighter'ımı süreceğim. Şöyle simli simli bir yapıya sahip olduğunu görebilirsiniz highlighter'ı. Göz kapağıma da geçiyorum. Bronzer ekliyorum birazcık yüzüme. Çok az. Allığımı da sürüyorum. Kapatıcı aşamasındayım. Çok az göz altıma ve birkaç gerekli bölgeye. Gözlerime bolca ışıltı ekliyorum. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Bolca Firework maskaramdan süreceğim. Dudak kombosu yapıyoruz. Pastel elli iki numara. Güzel morumsu bir renk. Dudak kaleminin tek başına duruşu bu şekilde. Ben gerçekten bu rengi kendime çok yakıştırıyorum. Teddy Tint'lerden kırk numarayı sürüyorum. Bu biraz daha pembemsi bir renk. Makyajım bitti. Ben makyajımın bütününe çok bayıldım. Dudaklarım ayrı, gözlerim ayrı güzel olduğunu düşünüyorum. Sizce makyajım nasıl oldu?